Yapayım bir de.
Yeğenim sen bunu bir de bir sil hele ya. Kaçma. Koçum benim aracı bir silsene ya.
Ya o gene hanımefendi ben size bandaj vereceğim.
Sikerim seni.
Hadi.
Ee, şey Benjamin, arabanın anahtarını mesela bir iki dakika bandaj
Evet.
Abi araba olmadı.
alalım geleyim.
Nakit lazım onun için biliyorsun değil mi?
Var var, altmış bin var bende.
Tamam gel vereyim.
Ver anahtarı ver.
Ben niye şu an gibi gay gibi sürüyorum? Şu an gay gibi. Şu an gay gibi.
Tamam tamam. Ay abi.
Tamamdır.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
İki dakika hastaneye gidip geliyorum.
sıfır Y C on on dokuz. Lütfen arabanızı buradan çeker misiniz?
Amına kodum benim aracın plakasını niye söylüyorsun?
<laughs> Anons geçiyor. Polis misin sen ama?
Benim aracın plakasını söyleyebilirim.
Yok ya.
Arkadaşlar bu aracı gördüğünüz yerde vuruyoruz.
Ne oldu?
Kaçtı.
Hayır kaçarken arabayı da kırdım mal.
Kaçarken ben bunu vururum.
Ne oldu ne oldu?
Bir de
Kaçarken.
Bir daha bir daha geri gelecek zaten.
üç bin dolar dedim. Arabaya bindi kaçtı. Gelecekler.
Tam devlete çıkalım.
Çıkalım.
I D'si var mı?
Yok.
Oğlum şu at kasını kullan.
Benjamin, Benjamin peşindeyiz. Benjamin gel. Benjamin gel.
Ne geldi? Dur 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 bir I D'sine bak.
Arabam yok, arabam yok. Geldi geldi koş, I
Bandaj isteyen var mı?
Tamam tamam tamam.
D'yi al, I D'yi al, I D'yi al koş.
Vurdum beyler, vurdum.
Ben down.
Bir söylesenize parayı vermeden niye kaçıyor?
Niye kaçıyorsun koçum?
Bir söyleyeceğim mi?
Değdi mi? Değmedi yani.
beş yüz dolar. Tabi bunun bir suçu yok. Bunu doktora bırakalım gidelim ama.
E, keli gönderin. Yok ya kel götürsün işte, ne yapacağız?
Harbi.
Ben dedim zaten buna troll.
Tipinden belli değil mi oğlum?
Sesinden anladım oğlum ben bunu. <laughs> Aradı direkt beni.
yedi numara. Ronaldo. Küçük.
Su!
Oğlum sen harbi Ronaldo Junior gibisin lan, saçlar falan lan.
Ben bir Avustralya'da yemek yiyorum ya.
Oo Benjamin iki dakika baksana şuraya bir.
Birer beni Astral'de bir otuz bir patlatıyor.
Oo.
Ben bir uyuyup geleyim hemen.
Tamam tamam. Oğlum başka mekanik kalmadı la.
Ben özel odaya geç.
Hepiniz gittiniz.
Jacob var.
E, gitti o göz kapatacak.
Neden?
E, açacağım dedi geri, bilmiyorum. Bir kapat aç yapacak herhalde. Aa, ben şu ofisin deposundan bir çalayım da paraları. Nerede bunun deposu?
Param var.
Ha burada. Açma iznin yok diyor ya. Of ya.
Baba ne olur ananı.
Aa, benim burada Glock yirmi var.
Anahtarları da buraya koymuş ya.
altı tane araç satış kontratı var.
İki tane de aracımız var. Senin ben kafanız.
üç tane var yarım.
Tam üç olsun.
Tam mal zaten her hafta sekiz kontrat dört araba veriyorlar. O dört kontratı götüne sok diye.
Arabaları beleşe mi veriyorlar?
Ha, beleş oğlum. Beyler artı mekanik alınca beleşe veriyorlar her şeyi.
Aa. Vay amına ne güzelmiş. Vallahi şu aracı ben bir maymuncuklayayım hele ya. Evde unutmuşum maymuncuğu.
Neyse ben hadi Astral'de yemekteyim. Dostun yok ama sizin götünüzü sikerim.
Tost yok mu?
Götünüzü sikeyim.
Yani kanka aracın anasını s**tin ya.
Daha yeni vurdum.
Bak bak bir daha vurdu. Ben mal.
Sadece bir burayı vurdum. Bunun başka bir yeri yok.
Aracın niye amına koydun? Aracın niye amına koydun?
Bir şey olmaz.
Olan borcumu getirmek için geldim. Bir dakika. Şimdi hepinizin anasını sikeyim. Baldırının amına koyayım ya. Anasını.